Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda birçok insanın hayatında deneyimlediği, günlük yaşamı zorlaştırabilen bir konuya odaklanacağız. O da panik atak ve anksiyete. Eğer sürekli endişe ya da anksiyete yaşıyorsanız bunun hayatınızda ne kadar zor olduğunu ve günlük yaşamınızda ne kadar zor olduğunu en iyi siz biliyorsunuz. Bu videoda panik atağı ve anksiyeteye biraz anlatmak istiyorum. Panik atak ve anksiyete neden oluşuyor? Biz bunları neden yaşıyoruz? Bunları biraz anlatacağım size. Aynı zamanda da size teknikler anlatacağım. Panik, panik atak esnasında ne yapabiliriz? Anksiyete duyduğumuzda e, hangi teknikleri kullanabiliriz? Bunların hepsini bu videoda konuşacağız. Şimdi panik atak e, anksiyeteden biraz farklı. Çünkü panik atak birden oluşan bir e, korku, bir endişe patlaması diyebiliriz aslında. Panik atağın semptomları kalp çarpıntısı, baş dönme gibi, kalp krizi mi geçiriyorum, beyin kanamasını mı geçiriyorum, ölüyor muyum ben? Bu duyguları yaşayabilirsiniz. Birden ayaklarınızdan böyle bir e, sıcak bir dalga gelebilir. Vücudunuz buz kesilebilir. O an ne oluyor ya bana? Sanki ölüyor muyum? Bir şeyler oluyor. Hissiyatı doğuyor o an. Anksiyete ise, anksiyete, endişe, korku, bunlar günlük hayatımızda bizi sürekli yoklayabilirler. İşte sürekli böyle bir anksiyete durumumuz olabilir, endişe durumumuz olabilir. Evden çıktığımızda korkabiliriz. Bugün ne yaşayacağım, trafikte bir şey mi olacak falan, böyle sürekli endişe, bu olmazsa ne olur, bunu yaşarsam ne olur falan filan bilmem ne. Bunlar içimizde sürekli vücudumuzun yoğun bir stres halinde olmamız, kortizolumuzun aslında sürekli tavan ettiği bir duygu durumu. Panik atak beklenmedik anlarda ortaya çıkabilir. Akşam rahat koltuğunuzda otururken, televizyon izlerken birden pat diye hop patlayabilir. Yani illa bir şey teti o an tetiklenmesine gerek yok. O yüzden bu soruları çok duyuyorum. Ama Esra Hanım hiçbir şey yokken oldu. Ama Esra Hanım birden geldi. Ama ben aslında çok mutluydum. Birden beni buldu. Ben bu soruları çok alıyorum. Bu yorumları çok duyuyorum. Tabii ki de panik atak orada bir yerde e, tetikte bekliyor. Neden tetikte bekliyor? Çünkü panik atak aslında anksiyetenin patlaması. Bir düşünün, bütün gün endişe duyuyorsunuz.
on saat duymanıza gerek yok ama ara ara bir endişeye kapılıyorsanız, anksiyete oluşuyorsa, mideniz bulanmaya başlıyorsa, bir nefes darlığı yaşıyorsanız. Şimdi panik atağın gelme noktası şu. Şöyle düşünün, siz bir kavanoza su döküyorsunuz. İşte anksiyete, anksiyete, endişe, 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 endişe. Sonra birden bu su taşıyor. Aslında panik atak endişenin ve anksiyetenin patlaması hali. Yani siz onu öyle bir bastırmışsınız, öyle bir bastırmışsınız, öyle bir bastırmışsınız ki panik atak olarak bu duygular ortaya çıkmaya başlıyor. Peki anksiyete nasıl oluşuyor? Anksiyete bizim çocukluk dönemimizde oluşturduğumuz bir kayıt sistemi aslında. Yani bilinçaltımıza korku, güvensizlik kaydediliyor. Bu nasıl kaydediliyor? Çocukluğumuzda korktuğum, korktuğumuz bir an yaşarsak, örnek, anne ile baba kavga ediyorlar. Baba sesini yükseltiyor. Çocuk orada o an korkuyor, endişe duyuyor. Ne olacak? Anneme bir şey mi olacak? Tartışıyorlar ya da ee, şiddet görüyor evde. Anne ile baba arasında şiddet görüyor. O an çocuk korkuyor ve o an ne oluyor biliyor musunuz? Travmanın oluştuğu nokta şu. Çocuk o an buz kesiliyor. Buz kütlesi oluşturup zihne, bilinçaltına kaydediliyor, kalıyor orada. Şimdi bu deneyimden dolayı o artık orada var ya, o bizim bilinçaltımızda kayıtlı. Kayıtlı olduğu için de biz onunla o an yüzleşmediğimiz için ya da hemen aileden bir şefkat görüp hemen aileden bir sen güvendesin, merak etme, korkma görmediysek eğer orada kalıyor. Ta ki biz onu görüp o enerjiyi akıtana kadar kalıyor orada. Yani demem şu ki çocukluğumuzda güven duymadığımız alanlara bir bakmamız gerekiyor. Biz neden anksiyete yaşıyoruz? Biz neyden korkuyoruz? Neden korkuyoruz? Bizim nefesimizi ne kesiyor? Çünkü panik atak anlarında biliyorsunuz nefes zorluğu yaşıyoruz, nefes alamıyoruz. Panik atağın, e, şu anksiyete bambaşka bir şey. Evet, korku, endişe. Ama bu korku ve endişe panik atağa dönüşürse eğer, panik atağın altında çok ağır travmalar yatabilir. Örnek, deprem, afet, taciz, tecavüz, ağır şiddet. Bu e, deneyimler panik atağın altında yatabilir ve biz bunları dönüştürmedikçe maalesef, maalesef hayatımızda hep endişe ve anksiyete yaşayacağız.
Bilinçaltımızı nasıl dönüştürürüz diye kanalımda başka bir e, video da izleyebilirsiniz. Burada kısaca bir anlatayım tekrar. Şimdi sıfır altı yaş aralarında yaşadığımız bütün deneyimler bize duygu olarak, dedim ya az önce, resim çekiyoruz ve duyguyla bağlantı olarak kaydediyoruz bilinçaltımızda. sıfır ve altı yaş arası. Sonrasında bu sıfır ve altı yaş deneyimlerimizi biz yetişkin olarak yaşıyoruz tekrar. Çünkü onları o an buz kalıba koyup eritmediğimiz için, yani yüzleşmediğimiz için, o enerjiyi akıtmadığımız için bir gölge olarak hep hayatımızı takip ediyor. Yani anksiyeteye, gerçekten endişeleri, korkuları çözmenin en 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 sağlam yöntemi içindeki çocuk çalışması ya da duygu çalışması. Duyguya girip gerçekten o ana dönüp çocukluğumda ne yaşadım? O çocuk bana ne söylemek istiyor? Onunla bağlanıp şefkatle yaklaşıp ve o çocuğa güven vermemiz. Şimdi burada e, önemli bir konuya daha değinmek istiyorum. Annelerimiz ve babalarımız bizim için e, en önemli faktör hayatımızda. Neden? Çünkü biz dünyaya geldiğimizde boş bir sistem olarak geliyoruz ve bizim bütün deneyimlerimiz, e, duygularımız, ilk sıfır ve altı yaş yaşadığımız bütün tecrübelerimizin çoğu anneden ve babadan kaynaklı. Tabii ki de burada başka aile üyelerinin de e, etkisi olabilir. Şimdi anksiyete, korku, endişe, panik atak daha çok babayla olan ilişkiden geliyor. Çünkü anne ile babanın bizim hayattaki rolü farklı. Anne sevgidir, şefkattir. Eğer hayatınızda değersizlik, yetersizlik, bilinçaltı kodlarınız varsa orada anneyle olan ilişkinize bakmayı tavsiye ederim. Bununla alakalı zaten tekrar bir video çekeceğim. Fakat burada anksiyete, endişe, yani güvensizlikten oluşan duygu durumumuzu konuştuğumuz için bu babaya dayanıyor. Çünkü babanın bizim hayattaki rolü güven vermek. Baba güvendir, baba çınar gibidir. Baba bize hayatı gösterir, anne bize hayat verir. Şimdi burada bir fark, yani ikisinin arası çok böyle ince çizgili bir fark vardır. Şimdi anksiyete yaşıyorsanız eğer, babayla olan ilişkinize bir bakın. Babanız hayatında var mıydı? Babasız mı büyüdünüz?
Ee, baba ile olan iletişiminiz nasıl? Baba çok bağıran bir baba mıydı? Evde şiddet uyguladı mı? Ya babanızdan korkuyor muydunuz? Bu ilişkinize bir bakmayı tavsiye ederim. Aynı zamanda tabii, tabii dediğim gibi çocukluğumuzda hangi travmalarla yüz yüze kaldık? Onlara kesinlikle bakmamız gerekiyor. Şimdi anksiyeteye dediğim gibi o korkularla, o, e, o anlara geri dönüp oradaki aslında o korkan çocuğa sarılmak, o korkan çocuğa tekrar güven vermek. Bak sen güvendesin, merak etme. Biz artık seksende ya da doksanlarda yaşamıyoruz. Bak biz, biz iki bin yirmi dörtteyiz. Bak biz buradayız. Yetişkin olarak o çocuğa gidip o çocukla konuşmak, o çocuğa şefkat vermek. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Duyguya girmek için gözünüzü kapatın. Ka- elinizi kalbinize koyun ve o an çocukla konuşun. Aynı zamanda babayla çocuk arasında bir yüzleşme de gerçekleştirebilirsiniz. Bunu da şöyle yapabilirsiniz. İşte gözünüzü kapattınız ve çocukla zaten bağlantıya geçtiniz ya. Orada isterseniz babayı da alıp çocuk babayla bir konuşup yüzleşebilir orada. Buradaki amacımız korku enerjiye minimalize etmek. Yani korkunun yerine güven enerjisini yüklemek istiyoruz. İçindeki çocukla e, çalışmayı zor buluyorsanız eğer bunu tek duygu olarak da yap-, yapabilirsiniz. Gözünüzü kapatın, duyguyla konuşun ya da duyguyu vücudunuzda nerede hissediyorsunuz? O vücuttaki bölgelerle de irtibata geçebilirsiniz. Buradaki en önemli şey kabul etmek. O duyguyla savaşmamak. Çünkü o duygu neden var biliyor musunuz? O duygu çıkmak istiyor. O duygu orada hapsedilmiş bir yerde ve diyor ki sen beni gör. Sen beni lütfen bir görebilir misin? Ben burada çıkmak istiyorum. Çünkü ben artık özgür olmak istiyorum ve sen de artık özgür olman gerekiyor. Çünkü sen bu değilsin. Sen korkuyla, endişeyle yaşamak zorunda değilsin. Beni buradan çıkar diyor. Ama o duygu oradan nasıl çıkar? O duygu oradan alıp bir yüzleşmen lazım. Ben neyden korkuyorum? Ben neden korkuyorum? Ben ne yaşadım ya? Çünkü o korku duyan parça sizin şu anki yaşınız değil. Örnek, şu an kırk yaşındasınız. Şu an kırk yaşındaki kişi korkmuyor. Orada beş yaşında, üç yaşında, yedi yaşındaki küçük bir çocuk korkuyor. E dışarıda korkan küçük bir çocuk gördüğünüz zaman ne yaparsınız? Yanına gidip bağırır mısınız? Sen bir sus ya. Ay sen bir çıkma ya. Ay sen bir dur orada demezsiniz. Gidip sarılırsınız, şefkat gösterirsiniz, güven verirsiniz o çocuğa.
O yüzden kendinize lütfen şefkatli davranın. Çünkü bu bütün sizden çıkan duygular size ait ve sadece görünmek istiyor. Lütfen beni çıkar diyor ki daha mutlu, daha huzurlu, daha güzel bir hayat yaşaman için diyor. Aynı zamanda içindeki çocuk çalışması, duygu çalışmasının yanında kesinlikle kesinlikle nefes çalışmaları yapın. Nefes çalışmalar anksiyete ve endişe için gerçekten şart. Sabah akşam. Bunu nasıl yapıyoruz? dört dört sekiz bir nefes tekniği var. Nefes alırken dörde kadar sayıyoruz. Yavaş sayıyoruz. Şöyle bin bir, bin iki, bin üç, bin dört. Nefesimizi tutuyoruz. Yine dörde kadar sayıyoruz. Sonra nefesimizi yavaşça bırakıyoruz. sekize kadar sayıyoruz. Nefesi de karından alıp, ben şu an tabii videoda çok iyi gösteremiyorum ama karından alıp şuraya kadar nefesi alıp sonra göğüsten yine verip karından yine bırakmayı deniyoruz. Tutmak istemeyenler olabilir. Nefesi dört saniye tutmak zorunda değilsiniz. Şart değil. Saymak istemiyorsanız o da şart değil. Sadece şuna dikkat edin. Nefes verişiniz alışınızdan yaklaşık iki kat daha yavaş olsun. Meditasyon. Sabah akşam. Yani bunları sadece on dakikalık yapmanız gerekiyor. Nefes çalışmasını on dakika yapın ilk etapta. Sonra on beş yirmi dakikaya çıkarmaya çalışın. Meditasyonlarınıza aynı şekilde. Çünkü bizim buradaki amacımız bu sinir sistemini bir sakinleştirmek. Düşüncelerimizi bir sakinleştirmek. Düşüncelerinize çok dikkat edin. Düşünceler nereden oluşuyor biliyor musunuz? Yine bilinçaltı kodlarımızdan. Peki biz bilinçaltı kodlarımızı dönüştürebiliyorsak eğer, düşüncelerimizi dönüştürebilir miyiz? E tabii ki de. Günlük düşüncelerinizi bir gözlemleyin. Bu düşünceler size ne söylüyor? Çünkü gerçekten, e, günlük, yani çoğu düşüncemiz zaten çöp. Yani burada size şunu ben çok net bir şekilde söyleyebilirim. Çöp. Gerçek değil. Çünkü bizim çocukluğumuzda yaşadığımız olaylar, e, travmalar, deneyimler bizi insan olarak tanımlamıyor. Fakat bizim düşüncelerimiz bu duygulardan, bu deneyimlerden oluştuğu için biz bunu gerçek zannediyoruz. Değil ama. Bize sadece öğretilen, anne baba size çok fazla sevgi göstermediyse ve siz değersiz hissediyorsanız ve kendinize sürekli ben değersizim, ben yetersizim söylüyorsanız eğer, bu doğru bir davranış mı sizce? Değil.
Kodlarınız bundan ibaret. Evet, çünkü ebeveynlerinizden bu sevgiyi almadınız. Çünkü biz doğduğumuzda anne babayı tanrı olarak görürüz. Onlar ne diyorsa doğrudur, onlar ne yapıyorsa doğrudur. Fakat şu anki yetişkin halinizde bu ne kadar yanlış olduğunu görüyorsunuz. O yüzden düşünceleriniz de aslında çoğu yalan olduğunu anlamanız gerekiyor. Lütfen beni burada yanlış anlamayın. Benim burada demek istediğim, sizin yaşadığınız bütün olaylar sizin suçunuz değil. Ama siz buna inandığınız için, çoğu zaman zaten suçluluk da duygusu da duyduğunuz için, kendinize sürekli yüklendiğiniz için düşünceleriniz de o şekil şekillendi. O yüzden düşüncelerimize dikkat ediyoruz. Her düşüncemize inanmıyoruz. Kendimize nasıl konuştuğumuzda çok dikkat ediyoruz. Bu yöntemler çok önemli anksiyeteyle başa çıkmak için. Şimdi panik atağa geçeceğim. Anksiyete ne kadar çok, yani anksiyetenin altında e, güvensizlik duygusu ve onun altında yatan bütün tecrübeler ve deneyimler ne kadar çok dönüştürürsek o kadar panik atağımız da azalır. Çünkü az önce ne dedim? Panik atak anksiyeten, anksiyeteden oluşan bir duygu patlamasıdır. Size birkaç tane teknik paylaşacağım. Panik atağınız geldi. Tamam mı? Ve siz o an ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Sıcak bir dalga, ölüyor muyum, kalp krizi mi geçiriyorum, ne oluyor bana? O an bir komut verebilirsiniz. Çünkü burada korku sizi kontrol altına alıyor. Korku sizi hareketsiz haline getiriyor. Orada bir komut verebilirsiniz. Git. Sen beni kontrol altına alamazsın. Ben kendi zihnimin kontrolü benim elimde. Sen beni kontrol edemezsin. Böyle bir komut verebilirsiniz. O an ne oluyor biliyor musun? Korku gidiyor. Çünkü kontrol sizin elinizde olduğunu görüyor. O an enerji bir boşalıyor çünkü zihin direkt devreye giriyor. Odaklanmanız değişiyor. Çünkü siz içeride birden bir bağırıyorsunuz. Bu tekniği geçen bir danışanıma anlattığımda danışanım şöyle söyledi. Aa hocam, korku benden korktu. <laughs> Evet, korku sizden korksun gitsin. Çünkü kontrol artık bende. Sen benimle istediğini yapamazsın. Komutu veriyoruz aslında burada. Git ya. İstiyorsanız küfür bile edebilirsiniz o an yani.
Bu panik atak anında yapabileceğiniz, e, ilk bir yöntem. İkinci yöntem, kalkın hareket edin. Odağınızı değiştirmeye çalışın. Bir hareket edin, böyle bir sirkelemeye çalışın kendinizi. Bir zıplayın, böyle bir, bir hareket halinde olun. O enerji vücudunuzdan bir aksın. Onu bir deneyebilirsiniz. Komutu yapamazsanız eğer hemen kalkın hareket edin. Sonra bizim psikolojide çok kullandığımız bir, e, beş dört üç iki bir bir grounding metodu var. Yani ana gelmek, e, tekniği var. Bu teknik de yine aynı zamanda zihnimizin kontrolümüzü geri almayı sağlıyor. Bizi ana getiriyor. Temel olarak dikkatimizi görme, işitme, duyma, dokunma ve tat duyularımızı getirerek bu ana dönmeye, yani bu ana odaklanmamızı aslında sağlıyor bu teknik. Şimdi beş, dört, üç, iki, bir. beş, neyi görüyorsun? Hangi objeleri görüyorsun? Mesela mutfaktasınız. Bakın hemen. İşte ocak, buzdolabı, tezgah, halı, duvar. Hemen beş tane, e, gördüğünüz objeye odaklanın ve onları ya sesli ya da sessiz söyleyin. İkinci adım, dört farklı yüzeyi hissedin. Yine aynı şekil buzdolabı, ocak, işte tezgah, nere o an dokunmak istediğiniz neye? İşte bardak, tabak, dört objeyi dokunarak hissedin. Ardından üç sese odaklanın. Üçüncü adım. Üç sese odaklanın. Belki dışarıdan trafik sesi geliyor, araba sesi geliyordur. İnşaat sesi geliyordur. İnsanların konuşmasını belki duyuyorsundur. Üç tane sese odaklanın. Dördüncü adımsa iki gelen kokuya odaklanın. Burnunuza nasıl bir kokular geliyor? İki tane. Son adımsa ağzınızda nasıl bir tat var? Mesela az önce kahve içtiniz. Kahvemsi bir tat. Yani onu bir, e, içinizde söylemeye çalışın yani. Bu grounding tekniği, mindfulness'ta da çok kullandığımız bir teknik. Sizi çabucak ana getirecektir. Bu teknikleri panik atak esnasında kullanabilirsiniz. Korkudan korkmayalım. Çünkü panik atak da ayrıyetten bir travma oluşuyor insanda. Hele ilk panik ataktan sonra zaten insan sürekli bir korkuyor. Ne zaman yine gelecek? Ne zaman yine beni yoklayacak? Yok ben evden çıkmayayım, belki araba kullanırken olur mu? Yok oraya gitmeyeyim, belki orada olur. Yok yemeğe gitmeyeyim falan filan bilmem ne, bunları çok duydum. Yani korkunuzdan korkmayın. Çünkü o korku da size ait. O yüzden diyorum yüzleşin, kendinizle yüzleşin. Ve ben size bir şey daha diyeyim mi? O kadar çok büyütmeyin kafanızda.
Korku mu geliyor? Gözünüzü kapanıp korkunun üzerine bir yürüyün. Bakalım ne kadar hızlı o korku kaybolacak. Ya da endişe mi duyuyorsunuz? Eşinizle konuşmanız gereken bir durum var ya da ailenizle konuş-, konuşmanız gereken bir durum var ve siz korkuyorsunuz, endişe duyuyorsunuz. Belki o konuşmayı yapmak istemiyorsunuz. Gözünüzü kapatın, senaryonun içine sokun kendinizi. Yaşayın orada. O korkuyu yaşayın. Ondan sonra göreceksiniz zaten ne kadar, e, kendinize ne kadar çok zarar verdiğinizi ve korkunun aslında orada hiç bir önemi olmadığını aslında fark edeceksiniz. Korku oradan birden bir gidecek. Onunla bir yüzleşin. Onunla bir tanışın. O da sizi sadece korumak için burada. Çünkü bilinçaltımızın görevi bizi korumak ve bizi hayatta tutmak. Evet, kulağa biraz komik gelebilir ama ben çok negatif şeyler yaşadım çocukluğumda. Bilinçaltım neden bunları bana gene yaşatmak istiyor ki? Konfor alanı çünkü. Bilinçaltım biliyor. Ben bunları, sen bunları yaşadın ama bak hala ayaktasın. O yüzden başka bir şey bilmiyoruz <laughs> çünkü. Başka bir şey görmedik. Ama benim görevim seni hayatta tutmak. Ve bu olaylar seni hayatta tuttuğunu ve bu olayları yaşadığın halde senin başına bir şey gelmediğini gördüğüm için ben seni korumak istiyorum diyor. O yüzden korkularımızla lütfen savaşmayalım. Onlarla barışalım, onları anlayalım. Kendimizden bir parça olduğunu kabul edelim. Çünkü kabul ettiğimiz an içimizde zaten savaş bittiği için korkular da gidiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tekrar etmek istiyorum, yalnız değilsiniz ve bu konuları gerçekten dönüştürebilirsiniz. Ve panik ataktan, anksiyeden, endişeden kurtulmanız yüzde yüz mümkün. Umarım bu videoda paylaştığım teknikler size de iyi gelir. Diğer videolarda görüşmek üzere.